Bu şekilde yani aynen orada. Bunu oraya çıkartmayabiliriz. Şu bölümü kullanabiliriz, cepli kısmı. Burayı kullanırız diye oradan devam edebiliriz.
İki zincir.
Tamam, iki. Hani böyle şey olmasın, bak düzmüş ya.
Evet.
Olur.
Hocam biraz benimki garip oldu.
Neden biliyor musun? Zincirleri şey yapıyorsun diye.
Zincir
Böyle düz olarak bak şöyle.
Şöyle. Bu şekilde.
Şöyle.
Anladım anladım. Şu.
Tamam, olur. İkiye katlayabilirsin istiyorsan ya da düz koy. Kesinlikle.
Şu şekilde.
Şerit çıkaralım. Orayı böyle. İki tarafından da keselim. Bir tık böyle zincirini daha iki tane yap.
Bol mu?
Evet, daha bol yap.
İki tane.
Ha, aynen. Öyle daha böyle. Bunu koyup üzerine de ha var mı orada? Tamam, onu alalım o zaman. Tamam, bak bunu kullanabiliriz bunun arkası için.
Hocam kumaş bitti.
Böyle çanta yapalım. Şimdi bunu böyle bunun içine bunu koyup hocam. Bunu da böyle sıkıştırıyorlar. Böyle sıkıca.
Hmm.
Ondan sonra giderken böyle ben hemen kapatacağım. Zincirleri şey bol alacaksın. Senin elin de biraz sıkı. Böyle rahat olacak.
Hocam benim başladım çok
Benim de başladı. Başladı. Böyle bolca.
Biraz yüksek olmuyor peki?
KYK yurdunda kalan depremzede arkadaşlara yaptığımız çalışmaları götürdük. Sosyal medyayı kullanarak ulaşabileceğimiz kadar çok insana geri dönüşümü anlattık. Atık malzemeleri, ip, kumaş, kağıt, düğme gibi şeyleri toplayıp çanta, bere, elbise, etek yaptık. Bu işe gönül veren öğrenci, öğretmen ve personel ekibimizi kurduk. Anaokulumuza bir sıfır atık projesi atölyesi kurduk. Anaokullarına gittik. Sınıflara bilgilendirme yaptık.
Projemiz sıfır atık projesi. Aslında çevreye duyarlılığımızı ve farkındalığımızı için çalışıyoruz biz böyle öğrencilerimizle. Ve sıfır atık kapsamında öğrencilerimizden ve velilerimizden gelen kullanılamayan eşyaları yeni ürünlere dönüştürüyoruz.
Gençliğe özellikle de erken yaşta aslında çevreyle alakalı sorunları ve geri dönüşümün önemini anlatmak. Biz aynı şekilde anaokullarında, işte engelliler okulunda ve benzeri yerlerde de bilinçlendirmeler yaptık. Yaygınlaştırmalar yaptık ve ne kadar küçük olursa bizim okulumuzun anaokulunda yaptık mesela. Orada da onların erken yaşta bu projede olmalarını istedik ve bilinçlendirmek istedik. Çevreyi bilinçlendirmek, aynı zamanda da iyilik yapmak. Bunun sonunda da ve görme engelliler okullarına, işte Kahramanmaraş'taki depremzedelere, deprem bölgesindeki diğer illere de çeşitli yardımlarda bulunduk. Çeşitli bayram paketleri hazırladık, gönderdik. İşte çantaların içine jelibonlar, şekerler, çocukları mutlu edecek şeyler, en azından gülümsetecek bir şeyler yaptık ve ürettiklerimiz çantaları ve diğer ürünleri gönderdik. Ne üretiyoruz? Çanta, bere, işte tişörtleri keserek, iplerle birleştirerek, artık malzemeleri, artık ipleri kullanarak, düğmelerle çeşitli oyuncaklar, çocuklara çeşitli tokalar, görme engellileri bireyler için elleriyle hissedebilecekleri ve baykuş şeklinde çantalar ürettik. Ve onların da içini şekerle ve bonibonlarla doldurduk. Her türlü işte seccadeden tutun, kırk yama seccadelerden, işte kırk yama yapılmış, parçaları birleştirerek yapılmış yatak örtülerine kadar, yastık kılıflarına kadar, etek, elbiselere kadar her şeyi ürettik.
Bilimsel çalışma metoduyla okulda ve uygulama sahasında yaparak, yaşarak ve yayarak öğreniyor ve bir başkasına, mesela bünyemizde bulunan ana sınıf öğrencisine öğretiyor. Biz geri dönüşüm hareketiyle israfı, savurganlığı önlüyoruz. İnsana, canlıya, doğaya bahşedilen nimetlerin ve yine bu insanoğluna emanet edilen eşyanın kıymetini bilmek ve bildirmek, bu bilinci uyandırmak, bu farkındalığa varmak için atıklar iyiliğe dönüşsün diye çalışıyoruz.
Nevcan öğretmenimiz ve öğrencilerimiz böyle bir proje dediği zaman çok güzel bir proje olduğunu söyledim. Bizzat onları götürüp Kahramanmaraş'ta ve Hatay'da dağıttık. Kahramanmaraş'taki daha etkileyici çünkü Görme Engelliler Okulu'nda dağıttık. Oradan sürekli dağıtıldıkça, görüntülerini attıkça duygularımız yoğunlaştı tabii ki. İçlerine ayrıyeten çocuklar için faydalı çikolatalar, şekerler de koymuştu. Hocam öyle bir incelik yapmıştı. Bunlar bizleri manevi anlamda çok mutlu etti, tatmin etti, çok güzel hissettirdi bize.
Valla çok güzel şeyler hissediyor çünkü hayır duası alıyoruz. Oradaki o çocukların mutluluklarını görmek, yani sözlerle anlatılamaz, onu yaşamak lazım. 4 defa o bölgeye gittik geldik. En son gittiğimiz zaman da işte bu projeyle ağırlıklı olarak gittik. Onu yaşamak lazım. Anlatmak, kelimelerle anlatmak biraz zor.
Öyle bakmak mı? Aybüke bence
Yani.